Arkadaşlar merhaba. Bugün Maxpedition firmasının Fatty modelini sizin için inceleyeceğim. Ürün Amerika'dan şöyle bir poşet içinde geliyor. Poşeti açalım. Tabii daha önce ben açmıştım ama sizin için sıfırdan açıyormuş gibi başlayalım. Dışında ne varmış? Şöyle bir etiket var arkadaşlar. Fatty Pocket Organizer. Siyah renk. Teflon malzemeden yapılmış. Arkasında kare kodu var. Ön tarafından başlayalım arkadaşlar. Şu sticker yapıştırılma kısmı yine mevcut. Bakın ben bir sırt çantası almıştım. Sırt çantasının üstüne gelmişti. Şöyle bir pouch dedikleri sticker. Sizin için şuraya takayım. Bu işe yarıyor yani. Örnek bir sticker. Yine şurada cırtlı bir bölmesi var. A kaliteli. Ancak ölçü biraz yetersiz arkadaşlar. Yani özellikle şöyle cep telefonu takayım, pasaport koyayım derseniz bakın cırt cırt kapanmıyor. Bence o yüzden yetersiz. Şöyle yara bandı tarzı şeyler konulabilir. Küçük şeyler konulabilir. Tabii varyasyonlar sınırsız ama dediğim gibi çok büyük değil. Arka tarafına bakmak istiyorum. Tutamak gayet kaliteli. Yine Bifi'de olduğu gibi. Bakın şu çapraz dikişleriyle gayet mukavim, sert. Malzeme olarak arkadaşlar yine Bifi'de olduğu gibi binde hafif balistik naylon kumaş kullanılmış. Su ve kir mukavemeti gayet güzel bir ürün. Kirlendiği zaman nemli bir bezle silmek yeterli oluyor. Yine burada bele veya çantaya asmak için ilgili kısmı var. Bunların çantaya nasıl takılacağını bir arkadaşım sordu. Göstereceğim arkadaşlar. Unutmazsam videonun sonunda kendi çantama aksesuarlarıyla nasıl takıldığını, taktoy denilen aksesuarları var. Onlarla beraber nasıl takıldığını göstereceğim. İsterseniz boyutla başlayalım. Şöyle bir boyut görelim. Fermuardan fermuara ölçeceğim arkadaşlar. Bakın genişlik yaklaşık 13 santim. Yüksekliğine de bakarsak yaklaşık 19 santim diyebilirim arkadaşlar. Şimdi isterseniz içine geçelim. İki tane fermuarı var. Yine şöyle parakortlardan yapılmış fermuar çekerleri var.
Yine çantamız, daha doğrusu organizerimiz 180 derece açılabiliyor. Hemen bakın şu kısımda şöyle mafsallı bir işte anahtarlık takabileceğiniz bir kısım var. Yine şöyle bir cebi var, fermuarsız. Yine burada elastik bir askısı var. Sol taraftan başlarsak 1, 2, 3 tane büyük, 2, 4, 6 tane de küçük bölmesi var. Birazdan birkaç varyasyonla neler takılabileceğini gösteririm. Sağ tarafa geçelim. Sağ tarafta bakın 2 tane büyük, 2, 4 tane de daha ufak. Yine elastik bölmesi var. Burada yine bir cebi var. Cep fermuarlı. Az önce bahsettiğim ürünleri, yani kullanamadığımız ürünleri, ne bileyim pasaportunuzu, işte not defterinizi veyahut cep telefonunuzu bu kısma koyabilirsiniz arkadaşlar. Yine ortada elastik bir kısım var arkadaşlar. Özellikle ne bileyim büyük el feneri tarzı şeylerinizi koyabileceğiniz. Ürünün menşeine gelirsek arkadaşlar, şöyle göstereyim. Vietnam'da imal edilmiş Fatty. Biliyorsunuz Bifi Tayvan'da imal edilmişti. İsterseniz nasıl değerlendirebileceğimize çeşitli örnekler yapalım. Ne dedik? Şu kısma anahtarlık tarzı şeyler koyabiliriz dedik. Mesela şuradan taktığımızı düşünün. İşte ben USB ile tırnak makasımı buraya takmışım mesela. Yine şu elastik olan kısma şöyle karabiner bağlayabiliriz arkadaşlar. Veyahut şöyle bir karabiner bağlayabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar seçenekler sonsuz. Şimdi yalnız şuradaki lastikler biraz daha yetersiz. Yani daha küçük bıçaklar sığabiliyor. Şöyle ki normalde benim büyük bıçaklarımı buraya takmakta sıkıntı yaşıyorum. Yani bunu buraya sokmak çok mantıklı değil. Böyle büyük bıçaklarınızı bu tarafta konumlandırmak zorunda kalacaksınız. İsterseniz takalım. Bu kısma daha küçük çakılarınızı takabilirsiniz arkadaşlar. Kershaw Leek gayet güzel oluyor. CRKT sığabilir. Yine bir el feneri takabiliriz arkadaşlar. Bakın bu öndeki kısımlara kalem takılabilir.
Şunları çıkarıp farklı şeyler deneyebiliriz. Bir yan keski takabiliriz mesela arkadaşlar. Yine bir çakmak. Farklı bir kalem. Sağ tarafa gelirsek arkadaşlar, dediğim gibi şu kısım büyük. Bu kısma telefon dahi sığıyor. Power bank takabilirsiniz. Telefon şöyle takılabilir. Fermuarlı kısımda kullanmak daha mantıklı. Veyahut farklı çakılarınızı takabilirsiniz. Şu üst kısma anahtarlarımızı takabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir Zippo sığabiliyormuş. Yine aynı şekilde farklı bir anahtarlık takabiliriz. Edc çantaların olmazsa olmazı bir multi tool takabiliriz. Şöyle göstereyim. Yine şu kısma şu çok amaçlı aparat takabiliriz. Yine istersek kulaklığımızı, şarj adaptörümüzü şu kısımda konumlandırıp kablomuzu şu fermuarlı kısımda konumlandırabiliriz. Dediğim gibi varyasyonlar sonsuz arkadaşlar. İsterseniz yine dışını neler yapabileceğimize bakalım. Ne dedik? Buradan istersek kemerimize, istersek çantamıza asılabiliyor. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle aparatlarla bir taşıma askısı oluşturabiliriz. Yine onun farklı bir çeşidi olan şöyle yine cırtlı bir D-ring takılabilir. Şöyle ki yine bakın iki tane farklı askı oluşturduk. Az önce söylediğim şu taktay denilen aparatlarla çantamızı asabiliyoruz arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle hazırladık. Bakın sırt çantamda da aynı normal benim Fatty'de olduğu gibi, Bifi'de olduğu gibi bağlantı noktaları var. Şimdi bu taktay dediğimiz aparatları şuradan geçirirsek Şöyle yapalım. Geçirdik, kilitledik. Geçirdik, kilitledik. Ve çantamızın ön tarafına bağlamış olduk organizerimizi. Arkadaşlar, ürünün fiyatına gelirsek Amerika Amazon'da şu an 27 dolar gibi bir fiyatı var. Türkiye'deki distribütörlerin stoklarında görünmemekle birlikte fiyat olarak da 590 TL gibi bir fiyatı var. İsterseniz en son Beefy ile Fatty'nin ölçü karşılaştırmasını yapalım. Bakın, alttaki büyük olan Beefy, şu an üzerine koyduğum bugün incelediğimiz Fatty. Görüyorsunuz. Bayağı bir ciddi ölçü farkı var. İç kısımlarını karşılaştırmak gerekirse yine kullanım amacına yönelik görüyorsunuz. Şu elastik noktalar birbirinden oldukça farklı. Beefy rahatlıkla büyük bıçakları, çakıları sığdırabilirken Fatty'de daha küçük ölçülerdeki çakıları sığdırabiliyoruz. Arkadaşlar, bugün Maxpedition firmasının Fatty modeliyle karşınızdaydım. Umarım almak isteyen arkadaşlar için aydınlatıcı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.